A B D'nin S dört yüz teklifinin altında yatan kirli plan. B A E'den Yunanistan'a şok. Rusya, Ukrayna ile uğraşırken Türkiye'nin Libya'daki rolü güçleniyor. Karabağ'da dikkat çeken hareketlilik. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Uyanık A B D'den büyük tuzak. S dört yüz teklifinin altında yatan kirli plan. İngiliz haber ajansı Reuters'ın konuyla ilgili üç kaynağa dayandırdığı haberine göre, A B D, Türkiye'ye Rus güçlerine karşı mücadeleye destek olması için S dört yüz hava savunma sistemlerini Ukrayna'ya göndermeyi teklif etti. Ajans kaynaklarına atıfta bulunarak A B D'nin Türk meslektaşlarıyla yaptığı görüşmelerde S dört yüz hava savunma sisteminin Ukrayna'ya olası transferi konusunu birkaç kez gündeme getirdiğini, ancak konunun somut bir öneriye ulaşmadığını bildirdi. Habere göre son bir ayda yapılan temaslarda gayri resmi olarak sunulan teklif, A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman'ın Türkiye'ye yaptığı ziyaret sırasında da gündeme geldi. Reuters'ın analistlerin Türkiye tarafından geri çevrileceğinden emin olduğu teklif olarak tanımladığı söz konusu olasılığın, Sherman ve Türkiye yetkililer arasında Türkiye-A B D ikili ilişkilerinin iyileştirilmesi konusunda yapılan görüşmelerin bir parçası olduğu belirtildi. Aynı zamanda A B D olası bir F otuz beş avcı uçağı tedariki karşılığında bile Türkiye'nin uçaksavar sistemini Ukrayna'ya devretme olasılığının düşük olduğu bildiriliyor. Güvenlik ve Savunma Analizi Enstitüsü Direktörü Zacharias Mikas, bu teklifin çok daha büyük tuzaklarla dolu olduğunu belirtiyor. Amerikalılar bir silah sistemini satabilmek için üreticisi tarafından onaylanması gerektiğini çok iyi biliyorlar. Türk S dört yüzleri söz konusu olduğunda Rusya'nın son kullanıcı sertifikası olarak adlandırılan belgeyi kabul etmesi ve onaylaması gerekecek diyen Mikas, Ukrayna'ya S dört yüz transferinin olmayacağı aşikar. Amerikalılar bunun yasa dışı olduğunu biliyor. Ancak bunu barbar Rus işgaline karşı koyma bağlamında meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'nin sistemi Ukrayna'ya göndermesi durumunda karşılaşacağı sonuçların çok ağır olacağını biliyorlar. Böylelikle bozulan Türk-Rus ilişkileri ve Avrasyacılıkla flörtleşmeleri sona erecek. Türkiye'nin koruma için NATO'nun kollarına dönmekten başka seçeneği kalmayacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin F otuz beş avcı programının tamamen yeniden başlatılmasını teklif etmesi büyük ihtimal. Fakat Amerikan siyaseti daha da kurnazca bir düşünceye sahip olabilir. Basitçe söylemek gerekirse A B D'nin Erdoğan tarafından kabul edilme şansının çok az veya hiç olmadığını bilerek böylesine uç bir teklifte bulunması Türk liderin önünü açıyor olabilir. A B D'li politika yapıcılarına göre Erdoğan bu baskıyı kullanırsa daha acısız bir seçim yapabilir. Vladimir Putin'e karşı daha inandırıcı bir argüman kullanır ve duruş sergiler. A B D, S dört yüzler için çözdüklerinden daha fazla sorun yarattığını ve bunların yasa dışı yollardan düşmanı Ukrayna'ya teslim etmektense dürüst davranıp Putin'e teslim ettirmeyi hedeflemiş olabilir ifadelerini kullandı. Konuya dair bir Türk makamlarından herhangi bir açıklama yapılmadığı vurgulandı.
Sherman, Türkiye ziyareti sırasında Habertürk Televizyonu'na beş Mart'ta verdiği bir demeçte, herkesin S dört yüz konusunun uzun süredir devam eden bir sorun olduğunu bildiğini düşünüyorum ve belki de bu sorunu çözmek için yeni bir yol bulabileceğimiz bir an ifadelerini kullanmıştı. Reuters'a konuşan Philadelphia merkezli Dış Politika Araştırma Enstitüsü'nün araştırma direktörü Aaron Stein, Türkiye şimdiye dek bıçak sırtında başarıyla yürümeyi başardı. Ancak S dört yüzlerin gönderilmesi kesinlikle ciddi bir Rus öfkesine yol açacaktır. Ayrıca Erdoğan için S dört yüz, Türk egemenliğinin bir sembolü haline geldi. Bu yüzden S dört yüzleri takas etmek artık o kadar kolay olmaz değerlendirmesinde bulundu. Rusya ve Ukrayna ile iyi ilişkilere sahip olan Türkiye'ye yapılan bu teklif, Türk uzmanlar tarafından provokatif olarak yorumlandı. Ukrayna'ya olası yapılacak olan bir S dört yüz transferiyle Türkiye-Rusya arasındaki iyi ilişkilerin baltalanmasının amaçlandığına dikkat çekildi. B A E'den Yunanistan'a şok. Tatbikata katılmayacaklar. Yunan basını Birleşik Arap Emirlikleri'nin Amerikan Hava Kuvvetleri ve İsrail'in katılacağı bu yılki Drive iki bin yirmi iki tatbikatına katılmayacağını yazdı. B A E'nin yokluğu çok daha fazlasını ifade ediyor denilen haberde şu ifadeler kullanıldı. Ortaya çıkan soru şudur: Yunanistan'ın karşılıklı savunma yardımı maddesini de içeren çok boyutlu bir askeri pakt imzaladığı bir ülkenin neden böyle bir karar verdiğidir. Üstelik uçakların ve personelin günlük yer değiştirme maliyetinin sorun olmadığı bir ülke olmasına rağmen. Tüm kanıtlar emirlik kararının Türkiye ile yakınlaşma girişimini bozmama arzusuna dayandığı sonucuna varıyor. Aksine Atina için bir dış politika dersi olup olmadığını kendimize sormalıyız. Emirlikler Erdoğan'la iyi geçinmek istiyor. Ankara'ya karşı kötü niyetleri olmadığı görüşünü pekiştirmek için katılmayacaklarını söylüyorlar. Çünkü milyarlarca dolar yatırım yaptılar. Emirlikleri Yunanistan'a yaklaştıran ana motivasyon Türklerle olan ilişkilerdeki sorunlardı. Ama aynı zamanda Emirliğin Yunanistan'daki on milyar dolara varan yatırımları için görüşmeler kritik sanayi sektörleri de dahil olmak üzere çok ileri bir aşamada. Ayrıca B A E Hava Kuvvetleri'ne ait önemli sayıda Mirage iki bin dokuz savaş uçağı edinme olasılığı da var. Peki Emirliklerin dış politikası ve özellikle dengeleme çabası neden bu kadar ilginç ve Yunan tarafına ders olmalı? Abu Dhabi, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini kınamaktan kaçınırken ana tartışma konusunun küresel enerji piyasasındaki denge olduğu Moskova ile temaslarını sürdürmüştür. Daha geçen Cuma günü Suriye Devlet Başkanı Beşar Esed, Emirliği ziyaret ederek Amerikalıları kızdırdı. Bununla birlikte B A E diplomasisi, A B D'ye Washington'un Emirlikler ve Katar'a eşit mesafe politikasından duyduğu memnuniyetsizliği defalarca iletti. Basitçe söylemek gerekirse Birleşik Arap Emirlikleri Washington'a Emirlik halkının ulusal çıkarları olarak gördüklerine karşı çıktıklarında tüm seçimlerinde onlardan destek istemeyeceğini söylüyor.
Bu Yunan diplomasisine bir ders değil de nedir? Öyleyse Yunan dış politikasının tercihlerini Emirates örneği ışığında incelemeye çalışalım. Hem kamusal söylem ve eylem hem de tarz açısından Amerikan siyasetiyle mutlak özdeşleşme Abu Dhabi'de bile aptalca görünüyor. Aynı zamanda daha ciddi bir B A E A B D çatışması durumunda ikili ittifakın istikrarı hakkında şüpheler uyandırıyor. Ancak Yunanistan'ın Kudüs, Kahire ve Riyad'daki tutumu da benzer endişeleri beraberinde getiriyor. Daha da kötüsü Atina'nın bunu anlamıyor gibi görünmesi. Bu ülkeler özünde Yunanistan'la müttefik ilişkiler bağlamında Amerikan hegemonyasına karşı güçlü bir ortak direniş aracı sunuyor. Yani Washington'a göre Amerikan ulusal çıkarları öncelikli olacak ve geri kalanlar kendi çıkarlarına bakmadan önce buna saygı göstermelidir. Yunanistan bu seviyedeki jeopolitik oyunları yönetemeyecek gibi görünüyor. Yunanistan'ın ulusal güvenliğine yönelik asıl tehdidin Rusya değil Türkiye olduğunu anlatmak bile mümkün görünmüyor. İfade. Rusya, Ukrayna ile uğraşırken Türkiye'nin Libya'daki rolü güçleniyor. Deutsche Welle'nin Yunan baskısı Ukrayna krizi nedeniyle Libya'da Türk etkisinin arttığını yazdı. Haberde şu ifadeler kullanıldı. Libya'nın ilk parlamento seçimlerinin planlandığı ancak Haziran ayında ertelendiği geçen Aralık ayından bu yana ülkenin artık ikinci bir başbakanı var. Milletvekilleri seçimlere hazırlanmak ve yeni anayasa işlemlerini başlatmak üzere olan Abdülhamit Dibeybe'nin görev süresinin Aralık seçimlerinin ertelenmesiyle sona erdiğini söyleyerek hareketi haklı çıkardı. Elbette Dibeybe'nin istifa etmeye hiç niyeti yok ve görevini normal bir şekilde yapmaya devam ediyor. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı saldırgan bir savaşı sürdürdüğü bir zamanda Libya'da siyasi bir uzlaşma özellikle önemli olacaktır. Konrad Adenauer Vakfı'ndan Thomas Falk, Libya bu savaştan büyük ölçüde etkileniyor. Bu etkilenme sadece fiyatları yükselen ve Libya nüfusu için daha da kötü sonuçları olan Rus buğdayı için değil. Rusya'nın dış ve savunma politikasını Ukrayna Savaşı'na yönlendirme eğilimi var. Bunun sonucunda Türkiye Libya'da daha güçlü bir oyuncu haline geliyor, dedi. Falk, Ankara, Dibeybe kampını daha çok destekliyor gibi görünüyor. Kısacası Türkiye, Libya'daki etkisini daha da güçlendirme sürecindedir, dedi. Rusya, Libya'da yıllardır muazzam bir askeri varlığa sahip ve ülkedeki siyasi gelişmeler üzerinde tek olmasa da önemli bir etkiye sahip. Ancak Şubat ayı sonlarında Libya, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini kınayan bir karar lehinde oy kullandı. Diğer Başbakan Fethi Başağa, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısını uluslararası hukukun ve demokratik bir Ukrayna'nın egemenliğinin açık ihlali olarak kınayan bir dizi tweet yayınladı. Üstelik Rusya Dışişleri Bakanı temsilcisi Maria Zaharova aracılığıyla onu başbakan olarak atanmasını memnuniyetle karşılamasına rağmen. Ancak El Monitor dergisinin yaptığı bir analize göre yeni Libya Başbakanı'nın açıklamalarının Başağa kampının Moskova ile ilişkilerini bozması pek olası görünmüyor. Çünkü siyasi sonuçlara yol açmadan esas olarak semboliktirler. Thomas Falk, aslında Libya, Rusya için önemli bir eylem alanı olmaya devam ediyor, dedi. Ordusu ve özellikle özel askeri şirket Wagner aracılığıyla Rusya, son yıllarda Libya'daki etkisini defalarca teyit etti. Ancak şimdi Türkiye yükseliyor. Bu da Libya'nın dış etki altında olmaya devam edeceği anlamına geliyor.
Alman Küresel ve Bölgesel Araştırmalar Enstitüsü'nden Hager Ali, Ukrayna'daki savaşın petrol sahaları gibi doğal kaynakların yönetimi gibi nedenlerle Libya'yı etkileyebileceğini söylüyor. Siyaset sahnesindeki oyuncular bölgeleri doğal kaynaklara göre bölmeye yeltenebilirler ve bu da siyasi uzlaşma bulmayı zorlaştırabilir, dedi. Karabağ'da dikkat çeken hareketlilik, yeni harekat olabilir. Azerbaycan'ın otuz yıllık işgalin ardından özgürlüğüne kavuşturduğu Karabağ'da ciddi hareketlilik yaşanıyor. Bölgedeki yasa dışı bulunan Ermeni silahlı grupların top atışı, sızma ve makineli tüfeklerle gerçekleştirdiği tarama ve tacizlere Azerbaycan ordusu anında misillemede bulunuyor. Moskova Antlaşması'nı ihlal eden Ermenilere karşı Azerbaycan ordusuna operasyon yetkisi ve tehdit unsurlarını ortadan kaldırma hakkı veriyor. Bu kapsamda taciz ve ihlallerin yaşandığı tüm yerleşim birimi ve araziler Azerbaycan güçlerinin kontrolüne geçebilir. Ermeni çeteler işgal bölgelerinde yaşanan doğal gaz kesintisi sebebiyle suçladığı Rusya aleyhinde protestolar düzenliyor. Boru hattının büyük oranda Azerbaycan ordusunun kontrolü altında olmasını da saldırı nedeni olarak gösteren Ermeni çetelere Moskova'dan sükunet çağrısı yapıldı. Azerbaycan ordusundan emekli Albay Şair Ramaldanov, Rusya'nın işgalci çeteleri çok daha uzun süre himaye edemeyeceğine dikkat çekerek, Rusya şu an sadece Ukrayna'yı düşünüyor. Cephede yaşadığı sorunlar yanında ağır yaptırımlar ve iç kamuoyundan yükselen itirazlar Moskova'yı fazlasıyla meşgul ediyor. Ermeniler yapılan anlaşmaya rağmen sıcak hatta silah yığıyor. Azerbaycan ordusu bu duruma gerektiğinde radikal bir biçimde müdahale edecektir. Bu sefer Karabağ'ın tamamından sökülecekleri bir temizlik harekatıyla yüz yüze kalacaklar. Bölgede dengeler tamamen değişebilir. Rusya, Ermenistan, Azerbaycan üçlüsünün Karabağ Savaşı sonrası yaptığı protokole göre açılması gereken ancak Ermeni tarafının engellemeleri sebebiyle faaliyete geçmeyen Zengezur Koridoru'nun da bu gelişmelerden etkileneceği belirtiliyor. Azerbaycan, İran'la anlaşarak alternatif koridoru hayata geçirmek isterken, Ermeni tarafının anlaşmaya aykırı tutum ve ihlallerinin sürmesi durumunda Zengezur Koridoru'nda da ciddi değişimlerin yaşanacağı kaydediliyor. Azerbaycanlı uzmanlar Karabağ'ın yeni gelişmelere gebe olduğunu ve Ermenistan'ın bu tahrikler nedeniyle ağır bedel ödeyeceği görüşünde. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.